Ne istiyoruz acilen?
1 Eylül 2023 tarihli resmi gazetede Adalet Bakanlığı'nca bir yönetmelik yayınlandı. Tarımsal üretim sözleşmesinden doğan hukuk uyuşmazlıklarına ilişkin arabuluculuk yönetmeliği. Bu Adalet Bakanlığı'nın kendi üstüne düşen bir mevzuat yükümlülüğünü yerine getirme. Tüm karşılıklı ilişkilerde, anlaşmalarda, konutlarda, ev sahibi kiracı ilişkilerinde arabuluculuğun 1 Eylül'den itibaren zorunlu kılındığı bir ortamda tarımda sözleşmeli üreticilik modelinde oluşacak anlaşmazlıkların da arabuluculuk yöntemiyle çözülmesine yönelik bir uygulama. Bunu birkaç açıdan irdelemek gerekir. Ülkemizde arabuluculuğu hukuk fakültesi mezunu 5 yıllık deneyimi olan avukatlar yapabiliyor. Konu alanlarına göre de eğitim alıp o arabulucuların listesi Arabuluculuk Daire Başkanlığı'nda yayınlanıyor. Bir hukuki uyuşmazlık yaşanırsa bitkisel üretim <clears throat> ya da hayvansal üretimi yapan kişiyle şirket ya da tüccarlarla oluşan anlaşmazlığın yargıya gelmeden arabuluculuk sistemiyle yargı yükünü hafifletmek üzere tüm Türkiye'de diğer alanlardaki alanın sözleşmeli üreticilik modeline uygulanması. Burada şuna belki dikkat etmek gerekir. Bu konuda Arabuluculuk Daire Başkanlığı'nda tarımsal üretim sözleşmesine yönelik uzmanlar yok. Arabuluculuk sistemi 1 Eylül'de yürürlüğe giriyor ancak henüz Adalet Bakanlığı bu konuda gerekli eğitimi vermedi. Belki bu eğitim aşamasında biz ziraat mühendislerinin bitkisel üretimde de hayvansal üretimde de özel uzmanlık alanına giren bu eğitimlerde Adalet Bakanlığı'nda akademisyen mühendislerimizin, üyelerimizin eğitici olarak yer alması gerekir. Asıl olaya şu şekilde bakmak gerekir.
Bu yönetmeliğin de dayanağı olan 2006 yılında çıkan 5488 sayılı Tarım Kanunu var. Seçimden önce çok hızlı bir şekilde mecliste yeterince tartışılmadan bu kanunda değişiklik yapan bir torba kanun var. 7442. Bundaki değişiklikle Tarım Kanunu'nun 13. maddesinin başlığı sözleşmeli üreticilikti. Ayrıntılar düzenlendi. Orada denildi ki bundan sonra sözleşmeli üretimle ilgili dava konusu olacaksa arabuluculuk esastır. Adalet Bakanlığı da gereğini yaptı. Ama şu belki tartışılmalı. Sözleşmeli üreticilik ülkemizde nasıl uygulanıyor?
Evet.
Bundan kimler zarar görüyor? Tarım ve Orman Bakanlığı bunun neresinde?
Şimdi sözleşmeli üretim zaten Türkiye'de var olan bir üretim şekli.
Geçmişte kamu şeker fabrikaları ile çiftçiler arasında olan bir model. Yapılan sözleşmeler hep üreticinin aleyhine. Çünkü küçük üretici, güçsüz üretici ile büyük şirketler bu sözleşmeyi yaptığı için kaybeden taraf hep maalesef üretici oldu. Ya yıllardır gördük Bursa'da salçalık domates.
Evet.
Sanayici ile üretici sözleşme yapıyor. Sanayici daha ucuz diye sözleşme yaptığı üreticiden ürün almıyor, başka yerden alıyor ve üreticinin yapabileceği bir şey yok, tarlada kalıyor.
Evet.
Tütün üretiminde böyle. Bazı sanayiciler şunu da söylüyor. Üretici bazen gerekli koşulları yerine getiremiyor, ben mağdur oluyorum. Bakın sözleşmelilikte eğer doğadan gelebilecek zararlar, üretim maliyetleri, mazot gübredeki aşırı artışlar dahil olmak üzere bunlardan kaynaklanabilecek üretim azlığının tek sorumlusu üretici. Kendi dışındaki nedenlerle üretimde bir sorun olursa o üreticiyi sorumlu tutmak değil, o nedenleri giderici önlemleri alıp o aşamada üretici gerçekten sözünü tutmamışsa da üretici aleyhine de gereken her türlü yaptırımın yapılması gerekir. Bakanlık önce sözleşmeli üretimin içeriğini belirleyen sözleşmeli üretimle ilgili yönetmeliğini çıkarmalı. Bu yönetmelik henüz çıkmamışken tarafların neleri içereceğini, taraflarla ilgili sorunların nasıl çözüleceği bu yönetmelikte açıkça belirlenmemişken olası davaların 1 Eylül'den itibaren Adalet Bakanlığı yeterli bu konudaki uzmanlık eğitimini arabuluculara vermemişken 1 Eylül'de başlamasını biz doğru bulmuyoruz. Bu aşamada Tarım Bakanlığı önce yönetmeliğini çıkarmalı.
Bu konuda ilgili uzman avukatlar, arabulucular gerekli eğitimi ziraat mühendislerinin de olduğu ortamda almalı, listeleri yayınlanmalı. Arabulucunun çözemediği ortamda konu yine yargıya taşınacak. Sözleşmeli üreticilikle ilgili sorunların olduğu bir ortamda bu konuda yargıya yeni yüklerin geleceğini hepimiz öngörüyoruz.
Sözleşmeli üretimin tam olarak ne getireceğini biz biliyor muyuz şu an?
Şimdi bitkisel üretimde de hayvansal üretimde de farklı ürün grupları var. Örneğin hayvansal üretimle ilgili geçen Et Süt Kurumu Başkanı biz gerekli hazırlıkları yaptık dedi ama henüz sözleşmeli üreticiliğin hayvancılık boyutunda temelini oluşturan karkas maliyetlerini bile 11 aydır açıklamadı. Dolayısıyla bir şeyleri yapacağız demek değil, bakanlığın buna hazır olması, ilgili her tarafın bu tür düzenlemeler çıkmadan görüşünün alınması bir zorunluluk. Bu arabuluculuk sisteminde de yargı sürecini kısaltma, diğer alanlardaki gibi ev sahibi kiracı ilişkisinde olduğu gibi önemli, ancak çok yıllık bitkiler, tek yıllık bitkiler, dikili araziler, büyükbaş hayvan, küçükbaş hayvan, kanatlılar gibi çok farklı alanlardaki farklı sözleşme içeriklerinin uzman arabulucu avukatlar tarafından 3 hafta içinde sonuca bağlanması zor gözüküyor. Dolayısıyla bu konudaki yargı yükü bakanlığın gerçekten iki tarafı da koruyacak ama küçük üreticiyi koruyacak sözleşme, tip sözleşmeleri gündeme getirmediği, kendine düşen yönetmeliği yayınlamadığı ki yayınlarsa içinde ne olup olmadığını hepimiz daha sağlıklı değerlendirebiliriz. Bir ayağı eksik arabuluculuk yönetmeliğiyle tarımsal üretimdeki sözleşmeli üreticilik sorunları bu aşamada çözülemez. Sözleşmeciliğin bir dayatma olmaması gerekirken bizim beklentimiz Tarım ve Orman Bakanlığı'nın üreticiyi koruyan sözleşme maddelerini gündeme getirmektir.